Herkes her zikri yapabilir mi? Yapamıyorsak en çok hangilerini?
Ne güzel söylediniz. Şimdi benim öğrendiğim şu acizane, Allah'ın her ismini, Esma-i Hüsna'nın her birinin manasını bilmeyenler olabilir. O anda ihtiyacımız olan ismi unutmuş olabiliriz. Diyor ki bütün mutasavvıflar, Allah ismini çektiğiniz zaman o anda hangi ismine ihtiyacınız varsa o mana zuhur eder diyor. La ilahe illallah, Allah çekmek sonsuz istediğiniz kadar. Vedud, aşk, o bile zorlar insanı. Çok fazla çekerseniz vücut aşka tahammüllü değilse aşırı enerjiden bunalıma girebilir. Yani ben çok uzun nur çekmiştim. Çok zorlandım söyleyeyim. Nur'da da celali bir tecelli var çünkü. Şunu söylemeye çalışıyorum. Mürşid-i Kamil'e sormadan hangi ismi çekeceğimizi çok bilemeyiz. Ama Allah ismini devamlı çekelim. Bismillahirrahmanirrahim'i devamlı çekelim. Gece gündüz salavat getirelim. Selavatın vücudumuz üzerindeki tesirini size anlatamam yani. O kadar kudretli ve kuvvetli. Ve İbn Arabi Hazretleri'nin tavsiyesi her namazın her anında selavat getirin diyor. Yani bir ayetten diğer ayete de geçerken getirin. Ve diyor ki o yatağa girdiğiniz ana kadar ve yatağın içinde de dahil mutlaka devamlı ayetel kürsi okuyun diyor. Çok önemli. Onların enerjisi bizi yormuyor, yıpratmıyor, kuvvetlendiriyor.